Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün El Primo ile oyun atacağız. Ödül avı modunda oynayacağız. Günün kazananı haritası çıktı. Orada oynayacağız arkadaşlar. Harita geçenkine çok benziyor. Yine ona benzer bir haritayı galip getirtmişler. Fena bir harita değil. O yüzden eğleneceğiz gibime geliyor bence. El Primo'yu aldım ve başlıyorum arkadaşlar. Evet. Yahu tam adamıyla, hayret bir şey ya. Tam adamıyla yalnız kaldım ya. Öl be Daryl ya. Üf. Sen de maşallah bir can barın var. Yine şey olmasa iyidir. Daryl'cım. Oha yani. Oha. Hadi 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 evine hadi. Arkadaşlar evet zorluyoruz ama. Daryl'a bakar mısın ya? Maşallahı var ha. Hadi canım. Hadi. Hadi bakalım. Evet. Seni bekliyoruz Daryl. Gel canım. Gel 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 gel. Evet, işte budur. İşte budur. Bunu istiyorum işte ya. Çok bir şey istiyorum. Hadi bakalım. Oo, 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 oo. Benim adama nasıl vurursun sen? Sen çok oluyorsun ha. Hadi. Hadi bakalım. Evet. Hadi. Kimse gelmiyor mu ya? Biz burada yalnız kaldık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Aman diyeyim ha. Hadi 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 hadi. 9, 8, 7, evet. Daryl geliyor mu? Gelmiyor, evet. Orada kalmayı tercih etti. Evet, güzel arkadaşlar. Evet, güzel oyundu ya. Eğlendim şahsen. Bir tane daha atarız ya. El Primo ile. Hadi bakalım, başlıyorum.
Oo, yandık. Karşıda Frank var. Vallahi açık söyleyeyim. Oha. Nasıl bir katliam oldu be orada. Hayır gelme gelme. Heh, iyi ki gelmedin vallahi, gelsen çok kötü olurdu. <gasps> Aman diyeyim ha. Keşke onun üzerinde kullansaydım ama neyse. Ha iyi. Vallahi öldürdüm ya. Ha, gerçi bizim Pam öldürdü. Sağ olsun bayağı yardım etti. Ben de diyorum niye o kadar çabuk eridi bu adam. Evet, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Evet. Brock. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Ha. Bizimki geliyor, Allah geliyor. Oy oy oy, gelişe bak. Gelişe bak, gelişe bak, gelişe bak. Gelişe bak, gelişe bak. Uf. Evet. Bizim diğer takım arkadaşı ne alemde ya? Evet, garibim orada ölüyor. Ne diyeceksin? Buraya gelse iyi olurdu ama. Hadi bismillah. Aman aman. Aa, hayır hayır. Hayır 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 hayır. Uf, var ya. Birazcık daha ilerleseydi kötü sonuçlara varabilirdi durum. Yahu senin arkadaş, nefret ediyorum şu mayınlarından ya. Gider ayakta atıyor oraya. Allah'ım ya Rabbim. Öl kardeşim, öl kardeşim, öl kardeşim. Sen de öl, sen de öl, sen de öl. Evet, çok güzel. Arada 10 sayı fark var. Çok iyi. Hadi bakalım. Evet, Sprout değiştirdi bu farkı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Aman diyeyim, aman diyeyim. Hadi dostum. Ve evet, çok güzel. Güzeldi arkadaşlar ya. Ya burada El Primo bayağı iyi gidiyor ya. Gerçekten. Evet. Güzel maçtı ya. Bayağı eğlendik. Şimdi bir ağır siklet değişimi yapalım. Maalesef Frank yok bende. Olsaydı alırdım ama onun yerine kimi alacağım biliyorum. Bull'u alacağım. Evet. Bir de onunla oynayalım. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet. Bu sefer Sprout karşıda. Arkadaş ciddi olamazsın. Şaka gibisiniz ha. Ya şuna bakar mısın? Bizim arkadaşı aşağı ettiler ya. Hadi canım sen de. Abi gördünüz mü ya? Bu nasıl bir sakız topudur öyle ya? Sen beni bekleseydin lan. Hayret bir şey ya. Abi şansa bak, nasıl denk geldi o bana öyle ya.
Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Nereye gidiyorsunuz siz? Nereye gidiyorsunuz siz? Yapayım mı acaba? Nereye? Şöyle yapayım da oradan açmayayım dedim. Çünkü bizim keskin nişancı için orası iyi oldu. Ben de burada durayım da. Şöyle bodyguard gibi. Heh. Hey! Allah, Sprout'a bakar mısınız? Abi, tövbe estağfurullah. Şeytan gibisin ya. Nasıl düşündün öyle bir şey? Hayret bir şey ya. Arkadaş sen buraya <laughs> gelmekle neyi amaçladın acaba? Hayret bir şey. Neyse iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Sprout'cum o bir kere olur canım. Ne yapıyorsun Brock? Senin amacın ne acaba? Sorabilir miyim? Hadi canım hadi. Hadi evine hadi. Gel. Bak hele bak, yaptığı şeye bak. Canım demokrasilerde çareler tükenmez dedim ama evet tükenebiliyormuş. Evet güzel güzel arkadaşlar. Evet güzel maçtı. Bunda da eğlendik yani. Evet. Evet bugün güzel geçti arkadaşlar. Gayet eğlenceliydi. Ağır siklet günü oldu bugün. Bayağı güzeldi yani. Bir maçta Rosa ile atayım mı ya? Bir maçta Rosa ile atayım. Ondan sonra bugünü noktalayalım derim ya. Tam ağır siklet günü olsun. Jackie'yi de alabilirim ama Rosa'yı alayım ya. Evet. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Ha, tam Jackie dedim. Karşı tarafta Jackie'yi aldılar. Of, haşat ettiler lan bizi. Ya arkadaş. Ama hayır, ölmek istemiyorum. Hı. Hadi bakalım. Şimdi orayı kıramam artık. Şimdi ultiye basma vakti. Heh. Evet, çok güzel oldu. Bayağı iyi oldu bu yani. Gel bakalım. Allah, bizim arkadaş için <laughs> çok kötü oldu bu. Onun içine düşecekler ya. Öf. Onun için bayağı kötü oldu ya. Abi ne oluyor? Ben niye, Allah'ım niye oraya zıpladım ya? Bazen istem dışı zıplattırıyor ya böyle. Hiç hoşlanmıyorum ya.
Hayret bir şey ya. Dur be sen de. Abi bunlar ne vuruyor böyle ya? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Hayret bir şey. İki kere ultiye bastım. Adam ölmüyor ya. Aa, hayret bir şeysiniz arkadaş ya. Hep Jackie yapıyor ha. Aslında Poco da varmış karşıda. Poco yapıyor canım. Ben diyorum niye ölmüyorlar? Abi çok gıcıksın sen ya. Zaten arkadaşın canı fazla. Bir de can basıyor. Uğraş dur. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hah. Of. Bayağı canı gitti ha. Abi ölseydin keşke. O nasıl bir candır ya? Hii. Vallahi katliam olacak burada bak. Katliam olacak ha. Of of of. Evet güzel arkadaşlar. Bayağı güzel. Yani güzeldi arkadaşlar maç. Şahsen bu maçta eğlendim bayağı. Güzeldi yani. Bugünü ağır siklet günü ilan ediyorum diyebilirim. Hepsini oynayamadık ama işte birkaç tanesini oynadık. O da kafidir diyelim. Bugünü noktalayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.